Sonra PUBG Mobile'da giriş hataları var. Oyunda, grafiklerde değişik değişik hatalar meydana geliyor. Onları size göstereceğim şimdi. Çözüm için de herhangi bir önerim yok. Ben de arıyorum. Evet, buraya kadar gayet normal. Şimdi girelim eğlence parkına. <coughs> Burada takılıyor. Şimdi sunucu yanıt vermiyor diyecek. Devamında ya da tamam ya da bekle diyecek. Böyle hata veriyor. Evet, burada kaldı. Bu hatayı verdi arkadaşlar. Tamam diyoruz. Mücadeleye gir diyor. Burada tekrar bekliyor zaten. Umarım bir an önce düzeltirler. Yoksa benim gibi bir sürü arkadaş PUBG mağdur olacak.